Avusturya'nın en büyük marketlerinden Erciyes Süpermarket, Avusturya Ekspresi'ni sunar.
Sevgili izleyenler, siz Avusturyalı vatandaşlarımızın sesi olan Avusturya Ekspres, Avusturya'nın her bölgesinde sizlerle birlikte olmaya devam ediyor. Gündemdeki güncel konularla Avusturya Ekspres başlıyor.
Avusturya'da özellikle Türklere yakınlığıyla tanınan Linz Belediye Başkan Yardımcısı Klaus Luger, Avrupa Ekspres'e yine önemli açıklamalar yaptı. Luger, temsilcimiz Ali Tarakçı'nın çocuklar için planlanan projelerden göçmenlerin dil sorunlarına kadar birçok konudaki sorusunu içtenlikle yanıtladı. Klaus Luger ilk olarak çocuklara yönelik projelerini anlattı ve Nisan ayında başlayacak Türk çocuklarını ilgilendiren bir projeden bahsetti.
Schwerpunkt in den nächsten
Önümüzdeki yıllarda ağırlık vereceğimiz çok açık bir nokta vardır. Bu da sosyal hizmetlerin genişletilmesidir. Linz'de emekleme çağındaki çocuklar için 300 mekan daha kuracağız. Ağustos ayında Linz'de açık olan sadece 3 tane çocuk yuvası vardı. Bu yıl Ağustos ayında çoğu açık olacak ve anne babalar çocuklarını öğle yemeği için bile ödeme yapmak zorunda kalmadan belediyeye ait bir çocuk yuvasına verebilecek. Bundan özellikle gurur duyuyoruz. Çocuklar oturdukları yerdeki çocuk yuvalarında kalabilecek ve başka bir yere gitmek zorunda kalmayacak. Şiddetle kabul ettiğimiz bir husus da çocuk yuvalarında dil desteğidir. Nisan ayında çocukların kendi ana dillerinde, yani Türkçe olarak da hizmetlerinin yapıldığı ve eğitildiği bir programa başlanacak. Çünkü bilim adamlarından biliyoruz ki Türk çocuklarının Almancayı öğrenebilmeleri için ilk önce kendi ana dillerine hakim olmaları gerekir. Örneğin daha sonradan dersleri takip etmek adına sorun olmaması için çocuklarıyla birlikte Almanca öğrenmek isteyen annelerin de katılması mümkün olacak.
Klaus Luger, Linz'de yaşayanlara sağlanan sosyal yardımlar hakkında bilgiler verdi.
Linz'de adına aktif pas dediğimiz kendi pasomuz var. Linz'de oturan ve ayda net 1060 eurodan daha az parayla geçinen her kişi muhtarlıktaki belediye meclisinden aktif pas alabilir. Eğer aktif pasınız varsa örneğin buz pateni ve tiyatroya girişlerde birçok indirimden faydalanabilirsiniz. Ayrıca 10 euro karşılığı alabileceğiniz bir kartla bir ay boyunca tramvay ve otobüs hatlarına binebilirsiniz. Bu hizmetin benzeri Avusturya'da yoktur ve az parası olan ailelere geçinmeleri için daha fazla para kalmasına katkı sağlayacaktır. Çocuklar ve aileler için sadece 10 euro ile bir ay boyunca toplu taşıma araçlarının başka hiçbir yerde kullanılmadığı söylenebilir.
Klaus Luger, 2010 yılında Linz'de gerçekleşecek yeni konut projelerini anlattı.
Şu an itibariyle 1000 konut inşa halinde olup büyük bir kısmı 2010 yılında bitecek. Neuheimat semtinde yaklaşık 400 konut yapılacak. Kış biter bitmez inşaata başlanacak. Ondan sonra sonbaharda eski yük istasyonu sahasında en büyük inşaat projesi başlayacak. Bütün Linzli hemşeriler için, kırsaldan şehre taşınmak isteyenler için dahi yeteri kadar konutumuzun olmasına çalışıyoruz. Her ailenin mümkün olduğunca iyi, güzel ve ödenebilir olan bir konutu olmalıdır.
Luger, özellikle göçmenleri ilgilendiren projelerini ise şöyle özetledi.
Linz'de entegrasyon için daha fazla işler yapacağız. Yeni görev alanında ilk olarak dil desteğini hızlandırmaya çaba göstereceğim. İkinci olarak işlerinden dolayı çocuklarının okullarını takip edemeyen anne babaların belediyeye ait çocuk yuvalarına giden çocukları ders çalışırken daha çok desteklenecek. İlkokul öğrencilerinin notlarının iyi olması ve daha sonra meslekte şans bulmaları için destekleyeceğiz. Entegrasyonda üçüncü bir husus da oturduğumuz sitelerde birbirimizi daha fazla dikkate almamızdır. Birlikte yaşamda bir sorunumuz var. Sitelerde önümüzdeki yıllarda sorunun olduğu her yerde bu sorunları çözmeye gayret edeceğiz.
Klaus Luger, entegrasyonla ilgili daha çok çalışmalar yapacaklarını ve özellikle dil konusuna eğileceklerini söyledi. Luger, Linz'den sonra 2010 yılında İstanbul'un kültür başkenti olmasını da değerlendirdi.
Linz bu işin üstesinden geldi ve genel olarak Avrupa Kültür Başkent yılımızdan memnun kaldık. Linz uluslararası kamuoyunda biraz daha tanındı. İstanbul için de bu yılın iyi geçmesini dilerim. Olağanüstü olan bu şehir için büyük bir şans. Çünkü İstanbul sadece iki kıtada bulunan ve tek başına Asya'yı Avrupa ile bağlayan bir bağlantı şehri değildir. Avusturya'dan da insanların yaşadığı milyonluk bir metropol olmuştur. Kültür Başkenti yılı İstanbul'un Türkiye'ye ve Türklere karşı bütün dünyada var olan ön yargıların püskürtülmesine yardımcı olması ve Türkiye'nin modern bir ülke olarak gösterilmesine vesile olacaktır. Çünkü bana göre Türkiye, Avrupa için önemli bir ülkedir. 1-2 Mart tarihlerinde Yukarı Avusturya Eyaletinde ticaret odası seçimleri yapılacak. Eyalet ekonomisinin yönetiminde yer alabilmek için büyük bir fırsat olan bu seçimlere katılım da büyük önem taşıyor. Oy kullanma hakkı bulunan vatandaşlarımızın sandık başına giderek oy kullanmaları ve adaylarımıza destek vermeleri, her geçen gün sayıları daha da artan Türk işverenlerinin sesinin daha gür çıkmasını sağlayacak. Halen Yukarı Avusturya Eyaleti Sosyal Demokrat Ticaret Odası Başkanı olan Robert Huber, Avrupa Ekspres'e verdiği özel demeçte Ticaret Odası seçimlerinin krizden dolayı çok daha önemli bir duruma geldiğini vurguladı.
Wichtig am 1. und 2. März ist einmal grundlegend, dass die Leute hingehen und wählen. Es ist in der Wirtschaftskammer eine sehr, sehr geringe Wahlbeteiligung.
1 ve 2 Mart'ta oy hakkına sahip herkesi oy kullanmaya davet ediyorum.
Und es ist ganz, ganz wichtig, dass die Leute zum Ausdruck bringen, ob sie politisch und wie sie vor allem politisch in den nächsten Jahren vertreten sein wollen.
Öncelikle ticaret odası seçimleri krizden dolayı çok daha önemli bir duruma geldi. Krizden en çok etkilenen ülkelerin içinde biz de varız. Biz yeni alternatifler sunmak istiyoruz.
Deswegen ist ein allgemeiner Wahlaufruf dafür sehr, sehr wichtig bei diesen Wahlen.
Sosyal Demokrat Ticaret Odası olarak daha da güçlenerek bu projeleri işverenlerimize sunmak istiyoruz.
Es war eigentlich relativ überraschend, dass, obwohl die Wirtschaftskrise gerade elektrisch relativ stark ihre Opfer gefordert hat, dass ausgerechnet die Gründungen der meisten Jungbetriebe relativ stark zugenommen haben.
Bu seçimlerde oy kullanacakların yarısı yeni üye. O yüzden seçimlerden beklentimiz yüksek. Ayrıca bu seçimlerde çok sayıda Türk kökenli temsilcilerimiz de var. Herkesin oy hakkını kullanmasını ve kendilerinin de söz sahibi olmalarını tavsiye ediyorum.
Wir haben jetzt den Umstand, dass wir das erste Mal überhaupt 50
Eyalette Türk işletmecilere her konuda danışmanlık yapan Dilek Uzunkaya ise seçimde oy kullanmak için zamanları olmayan işletmecilerin mutlaka mektupla oy kullanmalarını istedi.
Seçime tüm işverenler oylarını kullanabilir. En kolay yolu zaten Briefwahl, yani mektup yoluyla. Bunu bizden talep edebilirsiniz. Ben herkese, tüm işverenlere, aşağı yukarı 1200 tane işveren var Oberösterreich'te.
Herkese mektup yolladım Wahlkartenantrag için. Bu en kolay yolu bana göre. Bunu sadece doldurup gönderiyorsunuz ve size seçim kartları geliyor. Bunu üçüncü ayın birinde veya ikisinde geri yollayabiliyorsunuz. Aynı zamanda oyunu kullanmış oluyorsunuz.
Kısa bir süre önce kurulan İş Adamları Derneği'nin başkanı seçilen Uzunkaya, derneğin amaçlarını şöyle anlattı.
Uzun zamandır bir talep vardı zaten İşverenler Derneği'nden dolayı. Oberösterreich'te bunu da gerçekleştirdik. Yeni kuşak gençleri olarak oy birliğiyle başkan seçildim. İşverenler Derneği de kuruldu bu arada. Bizim önümüzdeki haftada yeni çalışmalarımızda tabii ki üyelerimizi kaydetme zamanı başlayacak.
Küçük küçük toplantılar başladı, bilgilendirme toplantıları.
Evet, küçük küçük toplantılar başlayacak, bilgilendirme toplantıları. Bizim amacımız işverenlere daha çok bilgilendirmek, yardımcı olmak Wirtschaftskammer'da. Aynı zamanda onların bir temsilci, yani onlara bir bayan olarak da onlar için bir önderlik yapabilmek, yani bu çok önemli bir şey. Wirtschaftskammer'a işverenlerin tüm sorunlarını iletebilmek, iş ve Türk işverenlerin, örnek Türk fırıncıların çok büyük bir sorunu var. Onları bir dile getirebilmek, o konuda çözüm arayabilmektir bizim amacımız.
Açıldığı günden bu yana en kaliteli ve taze ürünleri en ucuz şekilde müşterilerine sunan, müşterilerinin desteğiyle yolunda başarılı adımlarla ilerleyen Erciyes Süpermarket, kısa sürede özellikle Türk ailelerinin uğrak noktası haline geldi. Linz'de 1000 metrekare alanda kurulu olan Erciyes Süpermarket, park sorunu olmayan her çeşit gıda ürünlerinden et mamullerine, tekstil ürünlerinden züccaciyeye kadar her ihtiyacınızı bulabileceğiniz bir süpermarket. Ayrıca bundan böyle Erciyes Süpermarket'e gelen müşteriler leziz bir dönerin tadına da bakabilecekler.
Süper buluyorum. Çünkü her istediğimizi bulabiliyoruz. Sebzeleri taze. Et ürünlerine baktığımız zaman korkmadan alıp yiyebiliyoruz. Çünkü helal kesim olduğu için ucuz. Ne ararsan buluyorsun. Onun için çok memnunuz.
Erciyes Süpermarket açıldıktan beri devamlı geliyoruz. Umduğumuzu buluyoruz ve ucuz öbür dükkanlardan, yani marketlere karşı.
Çok güzel, her şey taze. Taze olduğu için her zaman buraya geliyoruz fırsat bulduğumuz zaman.
Erciyes Süpermarket'i güzel buluyorum, iyi buluyorum. Sizin kanalınızda gördüm, reklamlarınızı gördüm ve geldim. Şu anlık her şey olumlu. Fiyatlar, müşteriler, çalışanlar gayet güler yüzlü. Her şey olumlu şu ana kadar. İnşallah devamı gelir.
Avusturya Ekspres'in ana sponsoru Erciyes Süpermarket'te indirim satışlar devam ediyor. Her hafta birçok üründe çok özel indirimler yapan Erciyes Market'te bu haftanın ürünleri ve fiyatları ise şöyle. 1 kilogram süt diyarı peynir 3,99 euro.